AlpBekü Dumansız Barbekü ile keyif dolu mangal deneyimi başlıyor. Alpbekü'nün özel tasarımlı filtrelere sahip davlumbazı pişirme alanındaki dumanı etkili bir şekilde toplar ve ileri teknolojiyle imal edilen filtrelerden geçirerek dumanı ve kokuyu yok eder, temiz hava sağlar. İş yerinizde, terasınızda, bahçenizde veya açık havadaki her ortamda güvenle kullanabileceğiniz AlpBekü ile dumanın ve kokunun neden olduğu rahatsızlık ortadan kalkarken siz de ailenizle, dostlarınızla keyifli bir zaman geçirmenin tadına varırsınız. Alpbekü'nüzle duman ve koku endişesi olmadan fritözden ızgaraya, kömürlü mangaldan tost makinesine kadar her türlü pişirici ile keyifle kebap, hamburger, köfte, tavuk, patates, döner ve daha fazlasını pişirebilirsiniz. Otellerden restoranlara, konutlardan bahçe ve teraslara kadar her mekan için özel ölçülerde üretilebilen AlpBekü ile mangal keyfinizi gönlünüzce yaşayabilirsiniz. AlpBekü ile mangal yapmanın tadını çıkarın, keyfinize keyif katın.